Günaydınlar. Başkent Ankara'nın soğuk havasından merhabalar efendim. Evet. Aruşka kızımla gezmeye çıktık efendim. Evet. Ay bu da şeydi kız. Bir ara ben buna bindim de ara ara düştüm ya kız. Bu jetonla çalışıyor. Neydi bu? Win miydi? Win diyorlar herhalde buna, değil mi? Aruşka. Aa, yürü kız yürü, orada ne var? Ha. Yürü kızım yürü yürü. Aa, şu arabanın rengi de güzel ama, değil mi? Ne renk kız? Bordo mu? Bordoymuş. Aa. Ay görüyor musunuz? Efendim. Ay ellerim dondu, yüzüm dondu. Ay Aruşka bu ne soğuk kız. Vallahi bugün kar yağacak. Allah kurban oldum, Allah bilir ama yani bu gidişle yağacak. Aa, şurada da yazın efendim, burası da benim komşumun şeyi, bahçesi. Yazın geliyoruz buraya, masa koyuyoruz. Ondan sonra oturup kahve, çay filan içiyoruz burada. Evet. Yazın çok güzel oluyor. Çimenli mimenli böyle güzel oluyor. Gel. Şu Şahin'in fiyatı şu anda ne kadar biliyor musunuz? 280.000 TL. 300.000 TL'ye yakın. Ya. Dur, ayağıma dolandın. Ayağıma dolandın. Günaydınlar. Ankara'ya daha kar yağmamış ama yani kar havası var. Var efendim, var. Ya. Vallahi ellerim dondu. Ya. Yap buraya çişini kızım. Aa. Ankara. Başka nereye yağdı? Yağmış mı? Bilmiyorum. Herhalde sizin oraya yağmış ki öyle diyorsun, Ankara'ya daha kar yağmadı diye. Yağdı mı efendim bilmiyorum.
Aa Heracığım hoş geldin. Ay ellerim buz tuttu vallahi, ara ara geri buradan merdivene kadar çıkamayacağım yani. Şuradan U dönüşü yapalım. Hadi gel. U dönüşü yapalım. Gel kızım. Vallahi çok soğuk kız. Yürü. Hayır çok soğuk. Kusura bakma. Her tarafıma dondum. İstanbul'da dün atıştırdı çok az. Burada da bugün yağar efendim, yağar. Baksanıza arabaların üstü buz olmuş. Yani. Bir de elime baksanıza buz gibi. Kıpkırmızı oldu. Ya. Yürü kız, yürü yürü. Bak Hera teyzen sana diyor ki Aruşka ne kadar maşallah güzel yürüyor diyor. Ha. Bunlar da efendim binaların dış cepheleri yapıldı. Aman aman aman. Aman. Bak Fulyan teyze gelmiş. Ama sen böyle hep kedilere böyle yapıyorsun. Olmaz bak elim dondu. Kız elim dondu, yüzüm dondu kız. Aa bu da kedi görmüş. Fulya şu arabanın rengi ne kadar güzel değil mi? Bordomsu değil mi herhalde? Bordo mu ne? Güzel. Güzel araba. Ha. Ha. Ay. Ay efendim görüyorsunuz değil mi? Aa arabaların camlarına bakın görüyorsunuz değil mi? Vallahi çok yemin ederim. Ya Allah bilir de kurban oldum Allah bilir de. Yani bugün kar yağar ya vallahi billahi. Burası da şey efendim vadi gel kız. Gel şöyle. Gel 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 gel. Gel. Şurası vadi efendim görüyorsunuz değil mi? Buz gibi buz buz evet. Vallahi. Yürü. Hani kız çöpe bir şey de atmamışlar ki ne? Burada toplayalım. Mine abla. Millet uyuyor demeyi biliyorsun ama.
Isfahiye yanarsa ben kedi köpek sevmiyorum. Bakma oğlanın köpeğine
Kız burada bir sürü kedi var. Bazen aşağı iniyorlar bunu delirtiyorlar ayol.
O köpek geliyor buradan kovalayınca kaçayla.
Renault Clio. Onun fiyatını bilmiyorum. Yani ama arabaların yükseldiğini biliyorum. Doğan Şahin bile şu anda 280-300 bin TL arası. Bunlar da karalahanamız efendim. Kar yağdığında yine böyle diri duruyorlar.
<clears throat> Aha. Görüyorsunuz. Karşıda minnoşların şeyi var. Ne derler? Kulübesi var. Evet. Bu kedi gördün mü? Aa! Ay madalya diker. Ha. Burada da kediler için mamalar var. Su var. Su biraz şey olmuş herhalde.
Koydum.
Ay kirlenmiş ama bu.
Yeni su koydum ya.
Şu.
Bu yandaki.
Oha, onu demiyorum. Şunu diyorum. Ha. Evet efendim. Burada ne yapıyoruz? Tabii ki bu. Ha, doğrudur Cesur. Ha evet Fulya. Doğru söylüyor. Hı hı. Evet. İyi hadi gel. Tamam gel. Girelim şurada. Bak şöyle yapalım. Tamam mı? Ha şurada. Sen de şöyle geç kızım, poz ver. Aferin.